Selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, ben Cengiz Kızıler. Öncelikle Kurban Bayramınızı kutluyorum. Ee, diğer videomda biraz kısa kaldı arkadaşlar. Ee, hafıza dol, dolduğu için. Ee, şöyle gördüğünüz gibi çeşmemde su biraz az akıyor. Ee, büyük ihtimalle e, havanın sıcaklığından olsa gerek. Şöyle gördüğünüz gibi ateşim yanıyor arkadaşlar. Kahvemi hazırladım. Ee, inşallah e, sizlerle birlikte içeceğim. Öncelikle arkadaşlar nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Çardağımı da göstereyim. Biraz yıpranmış. İnşallah ilerleyen zamanda bir onarım yapacağım burada tadilat. Ee, çeşmemi de onaracağım arkadaşlar. Nasip olursa. Şöyle bir inşallah kam- kameramı sabitleyebilirsem tekrardan bir video daha alacağım. Çünkü diğer videolarımda hem yorum geldi hem de e, videolarım biraz kısıtlı oldu arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi eğer Sultanbeyli çevresinde olup da canı sıkılan varsa gelip buyurabilir arkadaşlar. Sizleri beklerim. Hatta diğer çekimlerimde cumartesi öğleden sonra gene geleceğim. Buyurabilirsiniz. Hani isteyip de gelmek isteyen varsa da tabii ki gelebilir. Ee, orman hepimizin. Ya da bana ait bir şey değil. Arkadaşlar e, videolarım biraz kısık, kısıtlı kaldığı için maalesef bu şekilde yapıyorum. Akşam çalışacağım biraz. Ee, videolarımı nasıl daha iyi bir kaliteleştirebilirim? Ya nasıl iyi bir çekimler yapar, yapabilirim onları bir uğraşacağım arkadaşlar. Sizler de az çok bilirsiniz. Yani kamera daha önce kullanmadım arkadaşlar. Kullanmadığım için de biraz acemilik yaşıyorum. Ee, o sıkıntıyı da atlatacağım inşallah. Orman hali, kusura bakmayın kaşık yok. Ee, onları da getireceğim. Ee, burayı bir güzel düzenleyeceğim arkadaşlar. Biraz kenarlarına falan korkuluk falan yapacağım. Ee, koruma amaçlı. Çünkü buradan bir sel gelse onu yıkma şansı var arkadaşlar. Aziz Allah cennet ezanımız okunuyor. Arkadaşlar Kurban Bayramı bayram tatilindeyiz gördüğünüz gibi.
Yarından sonra işe başlayacağım. Bizim işlerde, meslekte bu şekilde arkadaşlar. Bir yere gidemiyorsunuz. Köyüme gitmek istedim. Sinop Boyabat Dobra Köyü. Size daha önce de söylemiştim. Belki yeni katılan abonelerimiz vardır. Arkadaşlar bayram e, nedense bütün bayramlar hep böyle oluyor. Aslında farklı sektörlerde çalıştım peyzaj üzerine yine. Orada dört kişiydik arkadaşlar. Gitmeyen arkadaşlardan bir tanesi en azından bayramın üçüncü günü veya dördüncü günü gelip sulanmayan yerler varsa suluyordu. Peyzajla ilgili anlatıyorum. Hani yardımcı oluyordu bir şekilde. Şimdi burada e, güvenlik arkadaşlara şey yaptım, aynı firma olduğumuz için. Onunla da belli bir ücret istediler arkadaşlar. Biz de e, dedik hani çocuklar askere gidiyor. Dedim kardeşim hani şimdi veremem ama maaşımı aldığım zaman tabii ki veririm. Niye vermeyeyim? Sonuçta sen bir gün bir gündür benim için. Diğer videolarımda da bahsetmiştim sizlere. Hani bir hafta bayram tatili. O sevinçle başlamıştık her şeye. Ama maalesef işte çalıştığımız yerdeki bazı sorunlarla karşılaştığımız için maalesef e, izinlerimiz iptal oldu arkadaşlar. O yüzden bir hafta değil de normalde kanunen dokuz gün bayram hakkımız. Ama maalesef bize dört gün verdiler arkadaşlar. dört günün de üçüncü günü yani bayram üç gün bayram tatili yapıp dördüncü gün maalesef işe başlayacağım. Dersiniz ki çalışmayı sevmiyor musun? Seviyorum arkadaşlar. Ben çalışmaktan yana hiçbir şikayetim yok. Sadece peyzaj işi yapıp hani güvenlikleri anlıyorum. Tamam, onların meslek açısı o şekilde. Onlar bunu bile bile geliyorlar. Şans yani ayda iki gün izin yapacakmış, bir gün yapıyorlar. Ama e, benim de anlatmak istediğim şu, gidip köylerimde annem babam rahmetli oldu. Orada yatıyorlar. Hatta oradan kardeşim bir mesaj, şey, video attı bana. İzlemişsinizdir inşallah. O videoda çocuk gibi ağladım arkadaşlar. Doldum. Çünkü hani bir çınar yıkıldı mı, bir ağaç şurada e, belki sürem yeterse gösteririm. Gürgen ağacı yıkılmış arkadaşlar orada. Burada da var gördüğünüz gibi. Bir çınar yıkılırsa etrafındakiler de yıkılır. Veya bir bina çöktü müydü ne olur arkadaşlar? O bina bir daha oraya yapılır ama aynısı yapılmaz değil mi?
Ben de istedim ki gideyim oraya ziyaret edeyim. Anamı babamı görüp mezarlıklarını ziyaret edeyim dedim yani. Orada yaşayan insanlarımız var. Onları ziyaret edelim, edeyim dedim. Ama maalesef iş yeri, işte çalışan olduğumuz için maalesef böyle sıkıntılar yaşıyoruz. O yüzden dolayısıyla işimi bırakacağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Farklı bir sektöre girmeyi düşünüyorum. Hatta konuşmamızı da yaptık. İnşallah oradan devam edeceğim ve sorun çıkmayacak. Çünkü onu, onu da hani kendisi de inşallah yeni bir kanal kurdu o da ilaçlama üzerine. O da dedi ki abi insanız yani, insanoğluyuz. Bu dünyada yaşıyorsak çalış, hem çalışacağız hem tatilimizi yapacağız, dinleneceğiz. O şekilde gidemedim arkadaşlar. Gidenlere de ne mutlu diyorum. Şu anda izin olup da hani İstanbul'da veya büyük şehirde vakit geçireceğinize temiz havaya gidin, temiz doğaya gidin arkadaşlar. Köylerinize gidin. Ya evi olmayanlar için de köylerde şu anda bilmiyorum, bizim orada var. Köy konakları yapıldı arkadaşlar. İnsanlar evi olmayanlar için orada yata, yatıp kalkabilecek yerleri var arkadaşlar. Çay, şeker ne isteseniz var. Sadece gıdanızı kendiniz götürüyorsunuz. Getirmeseniz bile mutlaka bir komşunuz sizi evinize davet eder, evine davet eder yani. O açıdan vaktiniz varsa gidin. Veya da e, sıkılan, şehirde sıkılan varsa da imkanı olan gitsin. Arkadaşlar iki üç hayvan alıp veya beş on tane hayvan yetiştirip de inanın burada e, burada elli milyar kazanacaksanız gidin orada otuz bin lira kazanın. Temiz, kendi işimiz olsun, kendi mesleğimiz olsun. İsyan etmiyorum aslında. İsyan gibi geliyor şu anda konuşmalarım da. Bu gerçek arkadaşlar. Yani eski sistem, eski düzen yok. Yani şöyle dışarı çıkıp geziyorum. Bakıyorum herkes dert yanıyor. Nereye gitsek insanlar sıkıntıdan dert yanıyor arkadaşlar. İnşallah ben kendim diğer videomda da anlattım. Ondan ikisini bizim bu videomu birleştireceğim inşallah. Belki konuşmalarımda genel söylüyorum. Trafik kazası nedeniyle konuşmalarım bu şekilde. Hani Rabbim bize bu şekilde demek ki şey gördü. Hani bizi cezalandırdı. Günahımız nedir bilmiyorum ama demek ki bu günah işlemişiz ki bu haldeyiz. Yani gidip ben o işi yapacağım arkadaşlar. Bir şekilde yapacağım. Sadece iki tane çocuğum var. Birisi on dört yaşına girecek inşallah. Bir tanesi de beş yaşında arkadaşlar. En azından on dört yaşında olanı iki sene veya bilemediniz üç yıl daha bekleyip onları belki o da bir işe girerse hani yaz tatillerinde en azından iki ay veya bir ay bana bir zaman ayıracak vakit çıkar. Ben de o şekilde gidip o şekilde sizlere videolar çekeceğim.
Ama e, ondan öncesinde eğer bin veya iki bin aboneye ulaşırsam onun e, çalışmasına da gerek yok. Okumasını istiyorum. Hani kendini kurtarsınlar çocuklar. Elimden geldiği kadar ben de destek olurum. Bayram olur, seyran olur. Destek olmak isterim arkadaşlar. Hepiniz de böyle düşünüyorsunuz biliyorum. Lütfen sadece sizlerden gene rica ediyorum. Kanalıma abone olun. Sizlerden herhangi bir, bir para alınmıyor. Herhangi bir e, herhangi bir şey kesilmiyor arkadaşlar. Sadece abone olup e, konuştuğumuz, işte gördüğünüz gibi çektiğimiz videolara sadece beğeni istiyoruz yani. bin abonede beş yüz e, beğeni yetiyor arkadaşlar. Veya bin de olabilir, neden olmasın. Yani sadece olaylar bunlar. Yorum yapabilirsiniz. Hani şunu şöyle yapsaydım veya şu şekilde video çekseydim daha güzel olurdu arkadaş diyebilirsiniz. Yani yorumlara açığım arkadaşlar. Ben buradayım işte gördüğünüz gibi yani e, kamera biraz kısıklı çekiyor. Nedenini anlayamadım. <coughs> Daha önce kullanmadığımdan kaynaklıdır büyük ihtimalle. İnşallah onu da bir sorup araştırıp kameramı e, süresini uzatacağım. Hani en azından bir yirmi dakika çeksem fena da olmaz yani. Ama inanın çok da kontör gidiyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. İnternet biliyorsunuz yani internet sistemi o şekilde olduğu için bayağı bir kontörüm gidiyor. O yüzden bu kadar kısa çekiyorum. Sizleri e, Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hani orman hali. Çok terlemiştim. O yüzden bu şekilde çektim. E, kanalıma gene davet ediyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen. E, dostça ve arkadaşça kalın. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Şöyle de yakından bir e, görüntü almak istedim arkadaşlar kendime. E, tanıyın. Ben de sizler gibi e, bir kardeşiniz olarak ben de buradayım arkadaşlar. Nasip olursa bir dahaki videomda gene geleceğim. Bilerek et almadım yanıma. İstesem alırdım. Ee, ayıp olurdu yani ekran başında ben burada yerken siz orada bakmanız için, bakmamanız için bunu yapmadım arkadaşlar. Ee, sizlere e, kara demliğimle ve e, çardağımla görüntüleyerek sizlere veda edeceğim arkadaşlar. Şöyle çardağım burada arkadaşlar. Videoyu hayret ettim. Şu anda devam ediyor. Diğer videomda fazla süre yok. Burada var. on iki dakikaya kadar çekim yapmışım. Bayağı bir olmuş. Kara demliğim burada arkadaşlar. Kahvem burada e, tutuyor şu anda. Gürgen ağacı e, dumanın ucundan bakarsanız arkadaşlar şöyle e, beyazımsı bir zoomlayın bakalım. Yapabilecek miyim? Evet arkadaşlar. Şöyle kuru dal gözüküyor arkadaşlar. Yeşilin üst tarafına doğru. Şu şekilde şöyle Görün. Az önce şurada kuşlar vardı arkadaşlar. Oynuyorlardı. Onları çekmek istedim ama maalesef e, dediğim gibi acemiyiz daha bu işlerde. Gördüğünüz gibi orman bu şekilde. Dere yatağı burası. Şu şekilde arkadaşlar. Sizleri seviyorum. İnsanlığı seviyorum. Onun yanı sıra doğayı da seviyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çekimlerim devam ediyor. Elimden geldiğince sizlere layık videolar çekmeye çalışacağım. Suyum akmaya devam ediyor arkadaşlar. Burası böyle bir yer. Şöyle bir çekeyim. Tekrardan kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı tatiller, hayırlı bayramlar. Videomu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Konuşmalarımda yine söylüyorum, bir kusur ve bir yanlış konuşmalarım olduysa af dileyin. Af diliyorum. Kusuruma bakmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.